Merhaba arkadaşlar. Bugün teyzem bana bir yumurta almış. Onu açacağız. Hemen shorts olduğu için hızlı alalım.
Ozmos yumurta kafalar var ya, ondan almış.
Evet, ve orada misafirim yine geldi. Video çekelim mi demiştik. Shorts videosu çekiyoruz. Ve yakında uzun videoda gelecek. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
E, teyzem bana sürpriz bir tane yumurta almış. Biz de birlikte açalım dedik.
Yumur Ozmo yumurta kafalar. Hatırlıyorsanız beni bir önceki videoda e, böyle Figure Bird yapmıştık. Pa- evet. Orada e, sürpriz misafir var demişti. Ben oradaki Zehra'yım hatırlıyorsanız.
Ve izlemişsiniz.
Aa, kırılmış.
Takipçilerim bilir. Olsun. Yine de bir şey olmaz.
Aa, kolay açtık ama.
Şuraya dur. Burada dursun. Ee, şöyle hemen açalım. Aa, bu ne? Niye kurdele var? Niye, bir dakika, bu kız mı?
Kurdelesi çıkmış.
No no. <laughs> Arkadaşlar bunları sizin önünüzde yemiyoruz. Canınız çekmesin.
Ben de şunu yiyeceğim.
Yeme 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 yeme. Hayır.
Niye?
Arkadaşların canı çeker. Arkadaşlar bakın. Bana daha önce bunun farklı bir serisinden çıkmıştı arkadaşlar.
Ee, bir dakika, oyuncağa bakmadan önce şuna bakalım istiyorum.
Ben gördüm ama arkadaşlar göster.
Ben görmedim. Sen bir tutar mısın kamerayı? Ben bakayım.
Ben kamerayı tutayım.
Bu neymiş? Aa, şöyle bir.
Ben de hangisi çıktı biliyor musun? Bana daha önce bu çıkmıştı. Şimdi bize bu çıktı.
Acaba bugün bize hangisinden çıkacak?
Bu çıktı.
Ben mi? Ver bakalım. Kamera değişikliği yaptık.
Birleştireyim ben. Evet.
Yani
Ee, bizim bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Ee, ben ha, buldum sanırım. Böyle, evet. E, stickerlarımız da var ya, onları da yapıştıracağız.
stickerlarımız şöyle, ay gösteremedim. Şöyle arkadaşlar.
Hemen.
Kamerada pek güzel gözükmüyor. Yani iyi. Şöyle <laughs> şöyle bir şey var.
Şey, Ozmo kornet var ya arkadaşlar, böyle şey şeklinde.
Ya yani şuraya yapıştırılıyor. Ay yeter tutmuşum.
Evet. Ee, şey şeklinde. E, dondurma şeklinde bir tane kornet.
Kutumuzu da kenara alalım.
Bunu nereye koyuyoruz? Hemen bakalım mı şeyinden. Buraya koyuyormuşuz. Buraya da bunu yapıştıracağız ama nasıl yapacağız onu? Ha, şöyle. Oldu. Arkadaşlar uzun video. Hemen bu videodan sonra uzun videoyu çekeceğiz ve atacağız. Şu anda bir dakika bir arada hemen ona geri döneceğiz. Bir şekilde oldu. Çok tatlı oldu bence. Öbür seriyle birleştireceğiz.
Başka başka Ozmo kafa yumurtalarında ya da başka bir şey videolarında görüşmek üzere.
Bye.